Sonra ayetleri anlamaya çalıştığı zaman şaşırır kalır. Allah Allah, şurada Resul helal haram kılıyor, burada böyle bir şey, ondan sonra şunu yapar. Resul'ün helal haram kılma yetkisi var mı yok mu? Bunu tartışmaz bile, var der. Delil olarak da Araf yüz elli yediyi alır. Çünkü Resul Nebi farkı maalesef bilinmez. Bilinmez. Şimdi bu, bu, bu noktaya nereden geldik? İlah kelimesinden geldik. İlah kayıtsız şartsız kendisine itaat edilendir. Yani kendisi otoritenin kaynağı kabul edilendir. O zaman herhangi bir varlık, bir varlığa siz o olduğu için itaat ediyorsanız kayıtsız şartsız olarak onu siz ilah edinmiş olursunuz. O dediği için itaat ediyorsanız ilah edinmiş olursunuz. Bak Resulullah'a adam sorguluyor. Bu sizin görüşünüz mü? Allah'ın emri mi diye. İşte ondan dolayı Allahü Teala ne diyor? Allahu la ilahe illahu. Allah, ondan başka ilah yoktur. Cenab-ı Hakk'ın emri dışında her şey tartışılabilir. Tabi doğruları anlamak, arayıp bulmak için. Onun için şeyde Nisa suresinin elli sekizinci inşallah rakamı doğru söylemişimdir bu defa. elli dokuz yine yanlış söylemişim. <laughs> elli dokuz. Evet. Diyor ki Allahü Teala burada ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasul. Müminler Allah'a ve bu Resul'e itaat edin. Ve ulil emri minkum, ve sizden olan yetkililere de. Peki yetkiliye itaat Allah'a itaat midir? Bizim gelenekte maalesef öyledir. Maalesef öyledir. Şimdi İstanbul Müftülüğü'nde benim oturduğum oda Şeriye Sicilleri Arşiviydi. Arşivin odasıydı. Yani Şeriye Sicilleri Arşivi demek Osmanlı Mahkeme Arşivi, Arşivi demektir. İstanbul'un fethinden bin dokuz yüz yirmi dörde kadar mevcut mahkeme, İstanbul mahkemelerinin arşivi oradaydı. Tabii eski mahkemelerden epeyce kayıplar vardı ama sonlara doğru kayıp olmayan, yani dünyanın o açıdan en önemli arşivlerinden bir tanesi. Hala orada duruyor.
Benim sandalyemin tam arkasında bir hadis olarak asılı büyükçe bir çerçeve. Diyor ki kim Resul'e itaat ederse bana itaat eder. Tamam. Bu, bu ayet-i kerimenin hükmü. Kim e, emirime itaat ederse Resul'e itaat eder. Kim emire isyan ederse emir, Resul'e isyan etmiş olur. Resul'e isyan eden de cehennemliktir. Bakın şimdi devlet başkanına isyan, Allah'a isyan gibi değerlendiriliyor. Ondan dolayı biliyorsunuz Osmanlı padişahlarına ne denirdi biliyor musunuz vasıf olarak? Zıllullahi fil ard. Allah'ın yerdeki gölgesi. Onun için tutarlardı. Herhangi bir konuda bir kanun, herhangi bir şey mezhep imamı bir konuda bir fetva vermişse onu kanun haline getirirlerdi. Ona itaat farz olurdu. Hı? Şimdi bu ayetten okuyacağız. Ahmet Bey hiç acele etme. Ne olduğunu ayetten göreceğiz. Diyor ki Allahü Teala burada Ya eyyühellezîne âmenû ati'ullâhe ve ati'ur rasûl ve ulil emri minkum. Sizden olan ulul emre de itaat edin. Sizden olan dediği kim? Mümin değil mi? Peki ulul emr yetkiliye de itaat edin diyor. Peki yetkiliye itaat etmek farz mı? Devamında diyor ki Cenab-ı Hak فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَالرَّسُولِ. Herhangi bir konuda nizaya düşerseniz, o bir şey söylüyor, siz bir şey söylüyorsunuz. Bir insan Allah'la nizaya girebilir mi? İşte şeytan girdi, gördük, ne oldu? İblis girdi, şeytan oldu. Kovuldu. Peki Resul Allah'ın emrini bildirdiğine göre onunla nizaya girilir mi? Girilmez. Peki kiminle nizaya girilir? Yetkiliyle. Yetkiliye itaat edin diyor ama nizaya girme yetkisini de hemen veriyor. Yani senin bu dediğin yanlıştır. Şimdi Bedir Savaşı'ndaki duruma bakın. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin orada iki tane görevi var. Bir Allah'ın Resulü olarak görevi. Değil mi? Bir de ordu komutanı olarak görevi. Bak Allah'ın Resulü olarak ona itiraz etti mi Hubab bin el-Münzir? Eğer Allah'ın bu konuda emir varsa baş üstüne dedi. Bir Müslüman öyle yapar zaten. Ama komutan olarak onunla nizaya girdi mi?
Ha ben komutan olarak bunu söylediğim dediğine göre ulul emr olmuş oluyor. Onun için Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her zaman Resul değildir. Her zaman Nebidir ama her zaman Resul değildir. Ne zaman Resul'dür? Allah'ın emrini tebliğ ettiği sırada Resul'dür. Ama onun dışında Nebidir. Mesela ben şimdi İstanbul Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin öğretim üyesiyim. Bu vasfı yirmi dört saat taşıyabil-, taşı, taşıyorum değil mi? yirmi dört saat. Peki ders veriyor muyum? İşte o ders vermek Resullüğe benzer. Bu vasfı taşımak da Nebiliğe benzer. İşte şey de e, orada bakın ve şuna da dikkat edin lütfen. Kur'an-ı Kerim Resul'e itaati emrettiği halde Nebiye itaati emreden tek bir ayet yoktur. Siz, siz hatırlıyor musunuz? Sen hatırlıyor musun? Yok öyle bir ayet yok. Nebiye itaati. Öyle olsaydı orada itiraz edemezdi şey. Hubab bin el-Münzir değil mi? Bak eğer diyor nizaya girerseniz herhangi bir herhangi bir konuda nizaya girerseniz ferudduhu ilallahi ve rasul, onu Allah'a ve Resulüne götürün. Yani Resulün de anlattığı Kur'an'ın kendisi olduğuna göre onu Kur'an'a götürün deniyor. O zaman demek ki bir İslam devletinde yönetimin Kur'an'a göre olma zorunluluğu vardır. Yönetilenlerin yöneticilere itiraz hakkı vardır. Osmanlı'da bu vardı. Bu vardı. Mesela öyle şey yoktur. Bugünkü gibi dokunulmazlık falan yoktur. Bu dokunulmazlık Fransız ihtilalinin, affedersiniz, dünyaya attığı kazıktır. Yani Fransız ihtilalinin çok iyi tarafları da vardır ama tüzel kişilik diye bir şey icat edildi. Dört asır mücadele ettikleri Katolik kilisesini bir şekilde hayata geçirerek yaşatmaya başladılar. Bugün Fransız ihtilaline göre kurulmuş devletlerin tamamı teokratiktir. Yani din devletidir. Yani kendisini Allah'ın yerine koyan devletlerdir. Onun için parlamentoda çok rahat istedikleri kanunu çıkarırlar. Deseler ki bundan sonra iki kere iki beş edecek, o konuda, o konuda da kanun çıkarabilirler.
Evet. Şimdi bakın ne diyor? Bir İslam devletinde her ferdin, her ferdin, her yöneticiye, her seviyedeki yöneticiye itiraz hakkı var. Onunla nizaya girme hakkı var. Evet, mahkemeye verebiliyordu Osmanlı zamanında. Herkesi, bütün, herkes mahkemeye verilebiliyordu. O açıdan bugünkü yönetimlerle asla mukayese edilemez. Bugün biz işte üniversitede öğretim üyesiyiz. Bizi mahkemeye vermek kolay değil ki. Önce şeyler alınacak. Üniversiteden bu konuda izin alınacak da ondan sonra mahkemeye verilecek. Yani bir dokunulmazlık zırhı bütün devlet görevlilerine giydirilmiştir. O zaman vatandaşın herhangi bir şeysi yok. Vatandaş, evet kul, öbürleri de Tanrı'yı temsil ediyor haşa. Bir de derler ki biz köleliği kaldırdık. Lafta kalktı da fiilen devam ediyor. Şimdi her vatandaşın her görevliyle nizaya girme, onu mahkemeye verme yetkisi var. Peki mahkemeye verildikten sonra yargılama neye göre olacak? Ebu Hanife'ye göre mi? Ebu Hanife bir insan, onun görüşüyle olmaz ki. Bak, ferudduhu ilallahi ve rasul. Allah ve Resulüne götür. Yani Kur'an'a göre. Çözüm merci o. O zaman aşılamayan tek şey Kur'an'dır. Kur'an da fıtrattır biliyorsunuz. Yani evrensel nitelikteki doğruluğu bütün dünya tarafından kabul edilen kanunlardır. Tabiat kanunlarıdır. Çünkü Allahü Teala dinini öyle tanımlıyor. Dolayısıyla siz Kur'an-ı bu ayeti kerimenin emrettiği şekilde bir devlet kurarsanız o devlette huzur içerisinde olmayan hiç kimse olmaz. Müslümanı da kafiri de. Yani şimdi mesela güneş doğduğu zaman ben bu kafirin bahçesini aydınlatmam diyor mu? Ya da şurası çöplüktür, oraya pis kokuyor, oraya gitmem diyor mu? Yağmur yağdığı zaman falan yere yağmam diyor mu? Böyle bir şey olur. Ondan sonra herkes hürriyet içerisinde, inanan inanır, inanmayan inanmaz. Bakın bir tek ayet, görüyor musunuz? Neler anlatıyor? İşte, işte kişi hak ve hürriyetleri.
Evet, siz orada yetkili mevkidesiniz. Elbette ki sizin emrinizi dinlemek lazım ama öyle istediğiniz emri yapamaz. Yok, yok efendim, parmaklar kalktı, kanun çıktı. Yok öyle şey değil. Her ferdin her yöneticiyi mahkemeye verme hakkı var işte burada Allahü Teala. Onu söylüyor. Nizaya girmek. Yani uyuşmazlık olabilir diyor ve bu hakkı veriyor Cenab-ı Hak her insana. İn kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir, Allah ve ahiret gününe inanıyorsanız böyle yaparsınız diyor. Zalike hayrun, işte hayırlısı budur. Ve ahsenu tevile, en güzel sonucu doğuracak olan da budur. Birisi der ki ya öyle olursa o karmaşa olur falan filan. Ne karmaşası kardeşim? Defalarca ben size anlatmaya çalıştım. Yani şimdi tenkit etmeye sıra gelirse çok şey söylenir ki söylüyoruz zaten. Her defasında söylüyor. Bu söylediklerimiz aynı zamanda Osmanlı için de bir tenkittir. Ama bugünkü yönetimlerle, bugünkü mahkemelerle kıyasladığınız zaman, şimdi Osmanlı'yı iyi bildiğim için onu rahatlıkla kıyaslayabiliyorum. Kıyas edemezsiniz. O kadar mükemmeldir. Rab, bir büyük Rab var. Onu zaten herkes biliyor. Onda kimsenin şüphesi yok. Bana doğruyu göstermezse ben de bu sapıklardan olacağım diyor. Şimdi burada zannedersiniz ki tamam Allah'tan başka Rab olmadığını kavradı. Yok. Henüz, henüz şey bitmedi, araştırması bitmedi. Bakın bunlar çok önemli. Araştırırken korkmayın. Meselede tam kanaat sahibi ol, ol, olmak için sorgulayacaksınız sonuna kadar. İşte İbrahim Aleyhisselam sorguluyor. Ama gerçi daha çocuk yaşta bu. فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً, güneşin doğduğunu görünce قَالَ هَذَا رَبِّ هَذَا أَكْبَرُ. İşte bu benim Rabbim, bu daha büyük diyor. Onun da battığını görünce bana yirmi dört saat lazım, bu da çekti gitti, ne yapacağım? <laughs> O zaman hemen anlıyor, diyor ki hemen hemen kavmine dönüyor, diyor ki ya kavmi inni beri'un mimma tüşrikun. Sizin Allah'a ortak koştuğunuz her şeyden, yani bir kere putlar olmazdı, onu attık. Güne, yıldızın olmadığını gördük, ayın olmadığını gördük, güneşin zaten bir şey kalmadı. Ben diyor sizin ortak koştuklarından uzağım. Ondan sonra inni veccehtu vecihi lillezî fataras semâvâti vel arda hanife. Ben yüzümü dosdoğru gökleri ve yeri yaratana. Çünkü onu yaratan el hayyul kayyumdur.
Devamlı diri, devamlı görevinin başında. Şu saatte var, bu saatte yok diye bir şey yok. Her yerde var, her zaman var. İşte sizin ondan başka ilahınız yoktur diyor. Böylece dersimizin birinci bölümünü bitirmiş olalım. Aklımda başka şeyler vardı ama hiç sıra gelmedi. Neyse. Bu da böyle olsun. Evet, ikinci bölümde inşallah devam edelim.